İyi şeyler, güzel işler, doğru kişiler.
Hayal gücü yüksek, üretken bir gençliğin yetişmesinin en doğru yolu eğitimden geçiyor. Okul Destek Derneği ücretsiz çevrim içi derslerle ezberden uzaklaşarak ihtiyaç duyan öğrencilere temel eğitim alanlarında destek oluyor. Çocuk dergileri yayınlıyor, mentorluk programları yürütüyor. Yarının bilim insanlarının, yarının sanatçılarının yollarına ışık tutuyorlar. Gönüllü eğitmenlerle devlet ortaokullarında okuyan öğrencilerin Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı müfredat ve uluslararası iyi örnekler doğrultusunda kaliteli eğitime ulaşmasına yardımcı oluyorlar. Etki Yaratan Liderler Koçluk Programı, Kuşaklar Arası Gelişim Köprüsü Mentörlük Programı, afet bölgelerine yönelik destekleri ve güncel çalışmalarını konuşmak üzere Okul Destek Derneği Kurumsal İlişkiler Direktörü Aylin Güney telefon hattımızın diğer ucunda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz davetin, e, katıldığınız için, davetimizi kabul ettiğiniz için. Okul Destek Derneği çok değerli çalışmalar yürütüyor dedik. Ben kısaca özetlemeye çalıştım ama ayrıntıları sizden dinlemek istiyoruz. Özellikle ortaokul düzeyindeki öğrencilerimize beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda var mı bilmiyorum, size soracağız. E, ders destekleri veriyorsunuz gönüllü eğitmenlerle ve devlet okullarında orta öğretim düzeyinde okuyan öğrencilere bildiğimiz kadarıyla. Biraz derneğin ne zaman kurulduğu, hangi niyetle kurulduğu, o zamandan bu zamana aldığı yolu da dinlemek isteriz başlangıçta sizden.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim. Ee, biz iki bin yirmi yılında kurulmuş çok genç bir derneğiz.
Hı hı.
Ee, bu ülkenin yetiştirdiği iyi imkanlarla yetişmiş, iyi yerlere hani nispeten gelmiş, e, iyi şartlarda yaşamış ve yaşayan ve e, bir borcu olduğunu düşünerek eğitimle ilgili destek vermeye çalışan bir ekibiz diye düşünebiliriz.
İyi eğitimler almış değil mi? Bu da çok önemli.
Evet, çok önemli gerçekten.
Hı hı.
E, şimdi nüfusumuz çok fazla, her şeyi devletten beklemek de çok doğru değil. Biz de elimizi taşın altına koyarak neler yapabileceğimizi e, düşünerek, daha doğrusu elimizdeki imkanlarla ve e, şeylerle, ihtiyaçlarla eşleştirerek bir e, projeyle başladık diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Kuruluş hikayemizi kısaca anlatayım. Pandemi öncesi aslında e, kurucularımızın fikriyle başlayan hikayemiz teknoloji yoluyla eğitimde coğrafi sınırları ortadan kaldırmayı amaç edinen bir platformun doğuşuyla şekillendi.
Hı hı.
Devlet okullarında okuyan sizin söylediğiniz gibi matematik ve fen alanlarında hevesli ve gayretli öğrencilere düzenli yıl boyunca çevrim içi ders desteği sağlayarak hem ülkemizin temel bilimler ve mühendislik alanındaki yetişmiş insan gücü kaynağını kapatmasını hem de bu alana ilgi duyan tüm çocukların sosyoekonomik şartlardan bağımsız hayallerine ulaşmalarına yardımcı olmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, tamamen online, çevrim içi olduğu için ülkemizin dört bir yanındaki devlet okullarında sosyoekonomik farklardan kaynaklanan eğitimdeki fırsat eşitsizliğiyle mücadele etmek amacıyla da çalışıyoruz. Biliyorsunuz bazı aileler çocukların derslerine evde destek olmak ya da onlara okul dışı herhangi bir ders aldırma imkanına sahip olamıyorlar.
Hı hı. Tabii ki, evet.
Ayrıca okullarda kalabalık sınıflarda öğrenim gören öğrenciler anlamadıkları konuları soramıyor, kendilerini iyi ifade edemiyorlar.
Hı hı.
Biz ders destek programımızda sınıf mevcudunun az olması, derslerin yıl boyu devam etmesi sayesinde öğrencilerimizin özgüvenini artırmasını, farklı coğrafyalardan gelen çocukların aynı sınıf ortamında ders alarak birbirlerine kaynaşmalarını ve ön yargılarını aşmalarını sağlıyoruz. Öğrenme yolculuğunda her çocuğun parlak bir geleceğe sahip olma hakkına olduğuna inanıyor ve bu yönde çalışıyoruz diye hikayemizi özetleyeyim.
Evet. iki bin yirmilerden bahsettiniz. Pandemi öncesi mi kuruldu Okul Destek Derneği diye merak ettim. Tam da uzaktan eğitimin pandemiyle birlikte hayatımıza girdiği ve sonrasında da hiç çıkmadığı, yaygınlaştığı, belki de pandeminin bize kattığı en olumlu taraflardan biri olarak bu aracı da kullanıyorsunuz.
Kesinlikle.
Pandemi öncesinde ama sanıyorum kuruldunuz.
Tam öncesinde kuruldu, evet.
Evet, evet.
Arkasından pandeminin çıkmasının şöyle bir avantajı oldu bizim için. E, tüm dünyada aslında biliyorsunuz uzaktan eğitime bakış açısı şu anda olduğu gibi daha açık değildi. Yani herkes biraz daha bu konuda ön yargılıydı.
Evet, evet.
Me- mecburen tüm dünya online e, hani çevrim içi eğitimler yapınca bunun aslında bir kısmının olabileceğini gördü. Herkes gördü.
Hatta avantajlarını gördük.
Bizim de kesinlikle,
Yani dezavantajları da vardı belki ama avantajlı taraflarını da gördük.
kesinlikle. Bizim zaten modelimiz tamamen uzaktan eğitimdi.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bütün önyargıları yıkması bizim hızlı büyümemizi ve daha çok duyulmamızı sağladı. Bütün modelimiz zaten böyleydi. Şeylerin, öğrencilerin tüm ülkeye dağılmış olması, gönüllülerimizin hatta tüm dünyadan olmasını hayal ediyorduk. Hayal ettiğimiz gibi de oldu. Pandemi bizim için süreci hızlandırdı. Hani artılarından bir tanesi diyebilirim.
Peki nasıl işliyor tam olarak sistem? beş, altı ve yedinci sınıflarda okuyan devlet ortaokullarının öğrencilerine gönüllü eğitmenler aracılığıyla ders desteği veriyoruz dediniz. Türkiye'nin dört bir yanından öğrenciler katılabiliyor.
Evet.
Nasıl katılabiliyor? O öğrenciler size, siz onlara nasıl ulaşıyorsunuz? Bir de eğitmenler tabii çok önemli. Gönüllü eğitmenler kimler olabiliyor? Onlar size nasıl ulaşıyor?
Tamamdır. Önce öğrenci tarafından başlayayım.
Hı hı.
Ee, sizin söylediğiniz gibi e, tek şartımız devlet okulunda okuyor olması. beş, altı ve yedinci sınıftaki öğrencileri dışarıdan kabul ediyoruz. sekizinci sınıfımız var ama dışarıdan kabul etmiyoruz.
Sekizleri etmiyor musunuz?
Çünkü sekiz sınıfta bir e, sınav hazırlığı var. Biz sınava hazırlık yapmadığımız için e, beklentileri karşılayamıyoruz.
Hı. O yüzden sekizinci sınıflar, evet.
Evet ama bizim
Sekizinci sınıf genelde bir L G S hazırlık sınıfı, e, olduğu için değil mi?
doğru.
Orada başka türlü bir, e, destek gerekiyor.
Doğru. Yani bizimle devam etmek isteyen, yedinci sınıfta gelip devam etmek isteyen öğrencileri devam ettirtiyoruz.
Diyoruz.
Hı hı.
E, ama dışarıdan sekizinci sınıf almıyoruz. E, yani beş altı yedideki herkes bize web sitemizden okul destek nokta org'dan öğrenci başvurusu yaparak başvuruyor. Yani süreci anlatıyorum ben şimdi. E, burada beklediğimiz devlet okulunda okuduğunu gösteren E-Devlet'ten belgeyi sisteme yüklemesi ve başvuruyu yapması.
Hı hı.
Bizim e, dönemlerimizde bir sınav gönderiyoruz kendisine, öğrencimizin küçük bir sınav.
Hı hı.
Sadece anlayabilmek için ve ilgisini de anlayabilmek için. Çünkü en önemli konulardan bir tanesi de çocuğun istekli olması, gayretli olması.
Hı. Gerçekten istekli olması. Yani ebeveynlerinin böyle zorlamasıyla değil, gerçekten kendinin de bunu istiyor olması çok önemli.
Evet. Sürdürülebilir olmuyor Ebru Hanım daha sonrasında.
Hı hı.
Ee, ücretsiz olduğu için program birazcık e, şey de olabiliyor. Hani kıymetinin bilinmesini de anlamış oluyoruz böylece.
Çok haklısınız. Evet.
E, sonrasında öğrencimiz beklerken bir yandan da gönüllülerimiz de bize başvuruyor.
Hı hı.
Gönüllülerimiz kimler olabilir?
Hı hı.
Yani e, on altı yaşından büyük, e, teknolojik cihazları, yani bir bilgisayarı kullanabilecek e, şeyde diyeyim, hani bilgisayarı da olması lazım bu arada.
Evet.
E, eğitimde e, ve çocuklarla çalışmak isteyen, biraz çalışınca şeyleri, programı hatırlayabilecek, müfredat hatırlayabilecek şekilde olan herkes bize başvuru yapabiliyor. Yine okul destek nokta org üzerinden e, başvurusunu gönderiyor.
Hımm.
Ne zaman e, ders vermek istiyor, hangi dersi vermek istiyor? Bizim derslerimizi sanıyorum detaylı söylemedik. Matematik, fen bilimleri, Türkçe ve İngilizce eğitimleri veriyoruz.
Evet.
Bunlardan birisini ya da iki tanesini vermeyi isteyebilir. Ne zamanlara uygun olduğunu hepsini web sitesinden bize gönderiyor.
Hı hı.
Sonra biz kendisiyle e, online bir görüşme yapıyoruz çevrim içi. Hani hem bizim beklentilerimizi hem onun beklentilerini programı anlatıyoruz ki bir yanlış anlaşma olmasın, ne kadar zaman alacağını. Eğer mutabıksak ve bizim için de uygunsa bir eğitim sürecinden geçiyor kendisi. Boğaziçi Üniversitesi ile ortak yaptığımız bir program var.
Evet.
Yine çevrim içi iki üç saatlik bir eğitim sürecinden sonra e, bizim dönemlerimizde bir sınıf oluşturuyoruz çocuklarımızdan, sanal bir sınıf.
Hı hı. Hı hı.
E, matematik ve fende sekiz on kişilik, Türkçe ve İngilizce'de dil sınıflarında daha küçük altı sekiz kişilik öğrenciler.
Çok güzel. Bir de az sayıda öğrenci sınıflarda bir arada.
Onlarla bir araya getiriyoruz. Evet.
O yüzden de her bir öğrenciyle doğrudan iletişim kurma, ilgilenilme şansı buluyor öğretmenler tarafından.
E, her hafta en önemli kriterlerden bir tanesi o.
Hı hı.
Çocukların her derste hemen hemen söz alabilmesi, soru sorabilmesi, kendini ifade edebilmesi en önemli kriterle, beklediğimiz kriterlerden bir tanesi. E, sonrasında haftada bir saat on, canlı ders yapıyorlar. Bir saatte soru cevap.
Hı hı.
Ama İngilizce ve Türkçe'de o soru cevap değil de yazı ya da konuşma dersleri olarak değişiyor. Ama matematik ve fende soru cevap. Ödevler veriyoruz. E, bizim sponsorlarımız var, bizi platform sağlayan. Onları, onlardan hem ders e, içerikleri, içerik demeyeyim de videoları, anlatım videoları olan hem de ödevler verdiğimiz platformlar var.
Hı hı.
Ödevler veriyoruz ve onları yapmasını bekliyoruz. Yani çocukların sadece derse gelmesi ve ödev yapması yeterli.
Hı hı.
Gönüllü eğitmenlerimiz nasıl ders veriyor? Birazcık da onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, kendileri araştırıp bugün ne yapacağım diye bir hazırlık yapmıyorlar. Bizim merkezi ekibimizde öğretmen arkadaşlarımız var, uzmanlarımız, eğitim uzmanlarımız. Onlar her hafta müfredata göre hangi konu işlenecek, kazanımı ne olacak ve bu nasıl oyunlaştırılacak hazırlıyorlar. Her şey hazır. Ona kısaca çalışarak öncesinde canlı dersini yapabiliyorlar.
Doğrudan hazırlanmış bir müfredat. Bu da, e, sürekliliği sağlıyor eğitimde. Yani herhangi bir eğitmen değişikliğinde, e, sistemde bir değişiklik olmuyor. Çünkü hazır bir müfredat var. on altı yaşın üzerinde herkes eğitmen olabiliyor dediniz. Bir bilgisayarı olması ve bilgilerinin taze olması.
Ve internet bağlantısı.
Nasıl?
Evet, bir de internet bağlantısı olması lazım.
İnternet bağlantısı. E, bu durumda belki lise öğrencileri ve belki büyük bir olasılıkla daha çok üniversite öğrencileri de eğitmen olabiliyor gönüllü olarak sanıyorum.
Evet, kesinlikle. Lisede onuncu sınıf ve üstü ne kabul ediyoruz. Hani dokuzuncu sınıfta birazcık daha liseye entegrasyon zamanı olduğu için.
Hı hı.
Ee, üniversite öğrencileri ağırlıklı, çok haklısınız. yüzde kırk şu andaki gönüllülerimizin e, üniversite öğrencisi. Pırıl pırıl e, de, ülkemizde katkıda bulunmak isteyen, e, çok da memnun olduğumuz bir e, ekip aslında onlar. E, ülkemizde, evet, görseniz siz de çok gurur duyarsınız.
Ne güzel.
Bizim de böyle e, şeyimiz, ilhamımız artıyor.
Kesinlikle tahmin ediyorum.
Onlarla çok gurur duyuyoruz. E, ya,
Onlar için de çok önemli bir tecrübe bir diğer taraftan. Örneğin eğitim fakültelerinde okuyan gençler, değil mi? İleride öğretmenlik yapacak olanlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz de özellikle eğitim fakültelerinden çok e, ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Onlar için tabii ilk iş tecrübesi gibi de oluyor.
Tabii.
Çünkü bir sınıf yönetiyorlar ve e, ilk diğer öğrenciler için de öyle bir yöneticisi oluyor. Yani bizim gönüllü yine koordinatörlerimiz var.
Hı hı.
E, ekip yöneticileri gibi düşünebiliriz. Yani hem destek olan hem teşvik eden, ilk soru sorabildikleri eğitmenlerimizi. E, dolayısıyla bir ilk iş tecrübesi gibi de oluyor onlar için. E, çocuklar için baktığınızda da bir üniversite öğrencisinin ona gönüllü eğitim veriyor olması e, inanılmaz değerli. Çünkü hem şeyi görüyor, yani ben de yapabilirim, bir üniversite okuyabilirim, e, bir hayalim olabilir, ondan örnek alıyor. Hem de gönüllü olmayı örnek alıyor.
Hı hı.
O açıdan da çok büyük faydası var.
Etki Yaratan Liderler Koçluk Programı, e, bir mentörlük programı, Kuşaklar Arası Gelişim Köprüsü Mentörlük Programı ve afet bölgelerine yönelik destekleri de var, e, Okul Destek Derneği'nin. Onlardan da biraz bahsedelim mi kısa kısa?
Tabii ki, tabii ki. Çok güzel araştırmışsınız, sağ olun. E, şimdi liderlik programı bizde e, gönüllü eğitmen olarak çalışanları biz de desteklemek amacıyla e, oluşturduğumuz programlardan bir tanesi.
Hı hı.
İş hayatında başlamış ama genç e, arkadaşlarımıza koçluk sağlıyoruz. Yine gönüllü bunların hepsi. E, neler yapmak istediklerini, hayatlarını nasıl şekillendirmek istediklerine dair onları destekliyoruz. Mentorluk da Yine üniversite öğrencileri bizde gönüllü olarak destek veren eğitmenlerimizden üçüncü ve dördüncü sınıfta gelmiş. Artık akademisyen mi olmak istiyor, hangi alanda çalışmak istiyor, daha iyi nasıl iş bulabilir gibi konularda kendilerini rahatça ifade edebileceği, soru sorabileceği, yine koçluk almasını sağlayan, mentorluk almasını sağlayan bir programımız var.
Hı hı.
Ee, orada da mentorluk alıyor yine gönüllü eğitmenlerimiz. Bunlar bizim eğitmenlerimizi desteklemek için ve teşvik etmek için aslında kullandığımız e, ve çok da inandığımız programlarımız. Afet bölgesinde neler yaptık Ebru Hanım? Ondan bir kısaca bahsedeyim.
Bahsedelim. Afet bölgesiyle birlikte bu arada sevgili dinleyicilerimiz okul destek nokta org web sitesi üzerinden okul desteğin ulaştığı öğrencilere ait bir Türkiye haritası bulabilirler.
Evet.
Öğrencilerin bulundukları illerle ilgili hem afet bölgesinde hem de hakikaten Türkiye'nin dört bir tarafında, e, okul destek öğrencilere ulaşıyor diye görüntülüyoruz biz.
E, evet, biz de bununla çok gurur duyuyoruz.
Çok sevindirici gerçekten.
E, herkes ulaşılabiliyor.
Hı hı.
Ulaşılabilir olmak çok e, çok gerçekten önemli. E, afet bölgesinde çok çok gerçekten kötü bir afet yaşadık ve e, zor bir dönem yaşadık Türkiye olarak. Birkaç şehrimizi etkiledi, tek şehir değil. Dolayısıyla fiziksel yardımların e, gitmesi ve yapılanması uzun zaman alıyor, hala alıyor biliyorsunuz.
Evet.
E, biz ilk zaman e, çevrim içi olmamızın avantajıyla hani ikinci ayda, depremden sonraki ikinci ayda sekiz yüz öğrenciyi direkt programa aldık ki e, orada henüz e, hiçbir yapı yapılamamışken çok doğal olarak insanlar, çocuklarımızın eğitimi etkilenmişti. Onları en azından normal bir hayata döndürebilmek, rutin bir eğitime devam etmelerini, bir sınıfa, mevcut bir sınıfa devam etmelerini sağladık.
Hı hı.
E, hemen yazın ne yapabileceğimizi planladık ve yazında bin beş yüz öğrenciye dört dersten, normalde bizde bir ya da iki ders alabiliyor öğrenciler eğitim döneminde. Yazın dört, dört dersten sekiz haftalık bir program hazırladık. İkinci dönemin tüm konularını tekrar edecekleri ve öğrenecekleri aslında o yılı kaybetmemek için bin beş yüz öğrencimizi bir sonraki yıla hazırladık.
Hı hı. Bir yaz okulu gibi.
Eksik konularını kapattık.
Evet, evet.
Evet, yaz okulu düzenledik. Gönüllü eğitmenlerimiz yine bize destek verdi. Merkezi eğitmenlerimiz bütün programı hazırladılar. E, ve tabii arada biz, biz sadece bunları yapmıyoruz. E, görmüşsünüzdür. E, çocuklarımıza ilham vermek için bilim insanlarıyla bir araya getiriyoruz.
Evet.
Bazı atölyeler düzenliyoruz. Velilerimize ergenlikle ilgili ya da başka konularda da yine seminerler düzenliyoruz ki evet, e, ihtiyaca göre bilinç artırma ve bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz.
Bilgilendirme çalışmaları yapıyorsunuz.
E, yani çok yakında Mayıs ayında mesela bir satranç turnuvası yapacağız.
Aa, ne güzel.
E, evet.
Tüm bunlar için de, e, Okula Destek Derneği'nin desteğe ihtiyacı var. E, çocukların eşit eğitim hakkına inanan gönüllülerin zamanlarını, bilgilerini, deneyimlerini sosyal sorumluluk bilinciyle çocuklara aktararak yarının aydınlık nesillerinin yetişmesine destek oluyor Okula Destek Derneği. Siz de gelin eğitime gönülden destek verenler olarak gücümüze güç katalım diyorlar. Nasıl destek olabilir sevgili dinleyicilerimiz size destek olmak adına?
E, biz buna sen varsan eğitimin devamı gelecek hashtag ile e, şey yapıyoruz, e, ilerliyoruz. Yani gerçekten herkesin desteğiyle bu işin devamı gelecek.
Evet.
E, bir tanesi öğrencileri kayıt ettirebilirler. Yani daha çok öğrenci gelebilir.
Hı hı.
Yakında yoksa çevresinde olabilir.
Çevrenizde eğitime ulaşmakta güçlük çeken, eğitime desteği, e, desteğe ihtiyacı olan ya ve bunu hani kendi maddi imkanlarıyla alamayacak ihtiyaç sahibi öğrencileri, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Hı hı.
E, yani e, öğrencilerin tek şartı var. Yani bir istekli olması, e, devlet okulunda okuyor olması ve bir akıllı cihaz, bu telefon olur, iPad olur, yani bir tablet olur ya da bir ya da bir bilgisayar olur.
Tablet olur, bilgisayar olur. Evet.
Bir de internet bağlantısı olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü biz uzaktan destek veriyoruz.
Hı hı.
Bunların olması gerekiyor. E, gönüllü eğitmen olabilirler. Eğer kendileri çocuklarla çalışmak istiyor, öğrencilere destek olmak istiyorsa, biraz çalışarak ben bu işi yaparım diye düşünen, bilgisayarı olan, interneti olan herkes bizde gönüllü eğitmen olabilir. Gönüllü eğitmenliği de yine okul destek nokta org üzerinden e, alıyoruz e, başvurularını.
Ve işte öncesinde de bir eğitime tabi tutulacaklarını özellikle söyleyelim.
Evet.
Bu da önemli.
Evet, hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz çocuklarla.
Hı hı.
Her zaman bir onun destek olacak bir yöneticisi, koordinatörü var. Yine gönüllü çalışan merkez ekipte biz her zaman yanlarındayız.
Hı hı.
Dolayısıyla büyük bir e, kadro e, hep birlikte ilerliyoruz. Yani altı yüz yetmiş sınıf açılıyor her hafta.
O müthiş.
altı yüz yetmiş sınıfta e, ders yapılıyor.
Evet.
E, şu anda üç bin sekiz yüz öğrencimiz var. E, toplam dört yılda e, on dört bin öğrenciye destek verdik.
Müthiş.
E, ve daha da büyümek istiyoruz. Daha çok çocuğa ulaşıp onların hayallerine gerçekleşmesine destek olmak istiyoruz. E, bunun dışında bunların hiçbirini yapamıyorsa dinleyicilerimiz, ki olabilir, herkesin imkanı ve şartları aynı değil, bize bağış yapmak yapılabilir.
Hı hı.
E, çünkü evet, maddi destek olabilir.
Maddi destek olabilirler.
Yani o, onunla ilgili bireysel ya da kurumsal e, maddi destek de bulunabilirler.
Hı hı.
Hep birlikte bu iyiliği büyütüp e, eğitimle ilgili desteği sağlıyor olabiliriz. Herkesin yapabileceği bir şey olduğuna inanıyorum ben.
Kesinlikle haklısınız. Eğitim için herkesin yapabileceği bir şeyler var. Gönüllü destek, maddi destek, belki koçluk ya da işte mentörlük programlarına destek vermek adına. Matematik, fen bilimleri, Türkçe ve İngilizce derslerinde beşinci, altıncı, yedinci sınıf öğrencilerine ücretsiz, bu da çok değerli, ücretsiz devlet okullarında okuyan, ama bunun da altını çizelim, beş, altı ve yedinci sınıf öğrencilerine çevrim içi destek sunuyor Okul Destek Derneği. Okul Destek Derneği kullanıcı adıyla sosyal medyadan ulaşabilirsiniz ve web sitesi aracılığıyla da hem destek olmak, hem gönüllü eğitmen olmak, hem de öğrenci kaydının gerçekleşmesiyle ilgili tüm bilgilere ulaşabilirsiniz diyelim. Aylin Güney'e çok teşekkür ederim bu değerli sohbet için. Kolaylıklar dileyelim size.
Ben de size çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, çok sevgiler.
Okul Destek Derneği Kurumsal İlişkiler Direktörü Aylin Güney ile söyleştik.